Arkadaşlar merhaba. Açı Yayınları'nın ikinci TYT denemesinin B kitapçığını beraber çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar 15. soruya baktığımız zaman biyoloji sorularını çözüyoruz. Şimdi burada biyoloji sorularında ilk 15. sorumuzda arkadaşlar X ve Y enzimlerinden bahsediyor. Şimdi bu enzimlerin yapısında bulunan yardımcı gruplar gösterilmiş. O zaman mineral varsa kofaktör, vitamin olsaydı koenzimde. O zaman şurası kofaktör. Aynı kofaktör farklı enzimleri de. Şimdi buraya ne diyelim? 1, 2, 3 amino asit. Ama şekilleri farklı olduğuna göre o zaman diyeceğiz ki mesela T'dir, Z'dir veya W gibi amino asitleri kullanılarak ama farklı sırada kullanmışlar. O zaman X enzimi ve Y enzimi dediğimiz farklı proteinler oluşmuş. Şimdi burada soruya göre aşağıdakilerden hangisi ulaşılabilir diyor. İki enzim için aynı çeşit, yani 1, 2, 3 aynı çeşit amino asitler farklı sırayla dizilmiştir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Bir kofaktör birden fazla apoenzimin iş görmesinde yardımcı olur diyor. Asıl kısmı, yardımcı kısmı. Evet, aynı kofaktör farklı enzimlere de birden fazla enzimin iş görmesini sağlayabilir mi? Bu da doğru arkadaşlar. Bir hücrede apoenzim çeşidi, atıyorum 100 tane enzim varsa bunların 30 tanesi aynı yardımcı grup tarafından da yardım ne olabilir? Olabilir, yardımcı olabilir. O zaman diyeceğiz ki apoenzim çeşidi her zaman nedir? Kofaktörden fazladır diyebiliriz. O zaman cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Şimdi 16. soruya bakalım. 16. soruda bizden istenen ökaryot bir hücrede aşağıdakilerden hangileri için diyor, hangileri için zarlı bir organelin görev yapması zorunlu değildir diyor. Zarlı organelin görev yapması zorunlu değildir diyor. Şimdi protein sentezinde ribozom görev yapar. Ribozom görev yapar. Karbondioksitin artması demek ne demektir? Glikoz artı O2 ile, çünkü ökaryot bir hücre demiş, karbondioksit artı H2O artı ATP çıkacak. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman o zaman bu olay ökaryot canlıda kim tarafından? Mitokondri tarafından gerçekleşiyor. Zarlı mıdır? Hem de çift zarlıdır.
Ribozom zarsızdır. ATP sentezi diyor arkadaşlar. Şimdi bu sitoplazmada glikoliz reaksiyonu desem, glikoliz desem, substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP sentezi desem, organel organel yok. Sitoplazmada gerçekleşebilir. Oksijen miktarının azalması diyor. Şimdi oksijeni kullanıyorsa mitokondri oksijeni kullanır, glikozu kullanır. Bunları arttırabilir. O zaman bu da mitokondri dersek, o zaman zarsız organel 1 var. 1 olmayan şıkları eledim arkadaşlar. 2 hatalıydı. Mitokondri dedik. 2'leri eledik. 3 olabilir. 4 de mitokondri dedik. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. Gelelim diğer bir sorumuza. 17. Soruya baktığımız zaman hücre ya da hücrelerden oluşma, eşeyli üreme yukarıda verilen diyor tik işaretiyle işaretlendiğinde aşağıdaki şıklardan hangisi elde edilir demiş. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar tüm canlılarda diyor, tüm canlılarda görülebilir diyor. Şimdi hücre ya da hücrelerden oluşma doğru. Eşeyli üreyebilir deseydi olabilirdi ama eşeyli ve eşeysiz bilemiyoruz. O zaman bu yok. Aktif hareket etme, aktif yapan var. Hareket deseydi olurdu ama aktif veya pasif olmaz. Metabolik atıkları uzaklaştırmak tüm canlılar metabolizmasında oluşan atık maddeleri vücuttan bir şekilde uzaklaştırmak durumundadır. Hücresel solunum ama oksijenli ve oksijensiz demediyse evet solunum sonucunda ATP üretir ve bütün canlılar hücresel solunum oksijenli, oksijensiz veya fermentasyonlardan birini yapacaktır. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan olmuş oluyor. 18. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar burada ne diyor? 18. soruya baktığımız zaman azot döngüsüyle ilgili bir sorumuz var. Şimdi azot döngüsünde organik atık maddeler nedir? Proteinler. Bu proteinler amonyağa dönüşmesini yapan canlılar. Kimlerdi bunlar? Saprofit canlılar. Saprofit canlı. Şimdi saprofit mantar da olabilir. Ne diyebiliriz? Saprofit bakteri de olabilir bu. Mantar da olabilir, bakteri de olabilir. O zaman X canlısına şöyle yazalım. Mantar yazalım veya bakteri de diyebiliriz. Amonyak oluştu. Amonyaktan sonra bu nitrit. O zaman bu nitrit bakterisi. Bu nitrat. O zaman nitrat bakterisi. Şuraya ne demiştik? Pütrifikasyon olayıydı. Pütrifikasyon. Şurası da nitrifikasyon muydu arkadaşlar? Nitrifikasyon. Şimdi bunlar kemoototrof, kemoototrof. Bunlar da heterotrof. Hücre dışı sindirim yapar. Hücre içinde de oksijenli solunumla amino asitleri parçalar ve amonyak açığa çıkartır.
Görev yapan diyor X, Y, Z canlıları ile ilgili. X canlısı prokaryot yapısına sahip olabilir. Evet, mantar da olabilir, bakteri olabilir. Bakteri olabilir diyor. O zaman bakteri olursa prokaryot olabilir. Doğru. Kendine özgü molekül organik polimer sentezleme protein sentezidir arkadaşlar. Protein sentezi derim. Protein sentezi de tüm canlılarda ortak, bu üçünde de ortak olabilir. Oksijen kullanarak enerji üretme. Şimdi oksijenli solunum yapabilir bunlar. Ama oksijen kullanarak enerji üretme, evet, bu oksijenli solunum yapabilir X canlısı. Oksijen kullanarak oksijenli solunum yapabilir. Bunlar da oksitleme yapabilir kemoautotroflar. O zaman ne diyeceğiz? X canlısı oksijenli solunum yapar. Bunlar da kemoautotrof oksitlenme ile enerji üretebilirler. O zaman hepsi doğru olmuş oluyor. 19. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar bir kalıtım sorusu var ve bu kalıtım sorusunda diyor ki bize soy ağaçları verilmiş. 1, 2, 3 numaralı soy ağaçlarının ailelerinde taralı verilen diyor özellik hem otozomal çekinik olacak hem de X kromozomunda çekinik olarak taşınacak. İki tane durum diyor. Koyu renkli olanlar otozomal çekinik veya X kromozomda. Şimdi arkadaşlar otozomal hangilerinde taralı olarak verilen özellik hem otozomal çekinik olacak hem de X kromozomda çekinik taşınabilir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci şöyle diyelim. Buraya küçük a küçük a dedim. Küçük a küçük a dedim. Küçük a küçük a dedim. O zaman baktım bu çocuğa da küçük a gelir. Buna bilemiyorum ama çocuğunda hasta ise küçük a vardır. Büyük A küçük a. Sağlıklıysa büyük A küçük a. Küçük a'nın birini buradan aldıysa birini buradan büyük A küçük a. Şimdi otozomalda burada bir sıkıntı yok. Gelelim şuna. İlk önce otozomal olarak çözeceğim. Hasta olanlar küçük a küçük a. Küçük a küçük a demiş. Renk vermiş ama bir şey vermemiş. Küçük a her çocuğa gidebilir. Evet. Bu da büyük A'dır. Yanında bir şey bilemiyoruz. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Fark etmez. Ama büyük ihtimal bütün çocuklar sağlıklıysa ihtimal büyük A büyük A'dır. O zaman bu çocuklar büyük A küçük A büyük A küçük A. Şimdi bu büyük A'dır. Kesinlikle. Yanını bilmiyoruz. Ama çocuk sağlıksız hasta ise büyük A küçük A'dır. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Hasta bir çocukları olmuş. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. O zaman küçük A küçük A çıkmış. Büyük A büyük A büyük A küçük A demiş. Hasta bir çocuk varmış. O zaman büyük A küçük A'dır. Şimdi otozomal yönünde bir sıkıntı göremedim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. X kromozomu ile devam edeceğiz. Şimdi X üzeri ne diyor? Otozomal çekinik ve X kromozomu üzerinde çekinik. X üzeri küçük R Y diyelim. X üzeri küçük R Y diyelim.
X üzeri küçük R, Y diyelim. Şimdi bu erkek çocuğu Y'sini babadan aldı. X'ini kimden aldı? Anneden. Anne sağlıklı olduğu için X üzeri büyük R. Şimdi geliyoruz buraya. Bu erkek çocuğu babadan Y'yi aldı. Anneden X üzeri küçük R'yi alacak. O zaman annesi sağlıklı olduğu için X üzeri büyük R diyeceğiz. Evet, bu çocuk da babadan X üzeri küçük R'yi alır. Anneden de sağlıklı olduğu için burada hem otozomal hem de gonozomal. O zaman şöyle diyelim. Otozomal ve şöyle yapalım. Gonozomal. Otozomda 1, 2 ve 3 aileleri var. 1 burada tutmuştu hepsinde. Gonozomda bu da tuttu. Şimdi ortak istiyor. 2'ye geldik. X üzeri küçük R, Y dedik arkadaşlar. Anne de sağlıklı. X üzeri büyük R. X'i bilmiyorum. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar kız çocuğunda X üzeri küçük R, X üzeri büyük R var. Tamam, böyle geldim. Şimdi şurada bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Anne babadan X üzeri küçük R'yi aldı. Anneden sağlıklılık genini aldı. Şimdi buraya geliyoruz. Bu çocuk eğer X üzeri küçük R küçük R ise babadan X üzeri küçük R alacak ama baba koyu renkli değil. O zaman bu olmaz. O zaman ne diyeceğiz? İki gonozomlarda olmadı. Şimdi buraya geliyoruz. Bu erkek çocuğu yine burada kız çocuğu erkek çocuğu demiş. Şuraya bir bakalım. Erkek çocuğu X üzeri küçük R, erkek Y'yi buradan aldı. Baba sağlıklı. Anneden de X üzeri küçük R'yi aldı. Zaten anne hasta. Anne X üzeri küçük R'yi buradan aldıysa X üzeri küçük R ama baba hasta değil. O zaman bu da olmadı. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 19. soru Adana olmuş oluyor. Son bir sorumuz kalıyor. 20. soruya bakacağız arkadaşlar. 20. soruda bir ne demiş? Piramit vermiş ama bu ekoloji değil. Şimdi arkadaşlar bir piramide göre besin monomerlerinin aynı miktarda kullanıldığında verdikleri enerji miktarlarını gösteriyor. Şimdi enerji miktarları en fazla kim? Şimdi yağlar diyelim. Yağlar 9.3 kilo kalori enerji. Daha sonra kim olacak? Proteinler. Proteinler 4.3 kilo kalori olarak. Burası da nedir? Karbonhidrattır arkadaşlar. 4.1 kilo kalori enerji diyelim. O zaman benim X'im yağ, Y protein, Z de ne diyeceğiz arkadaşlar? Karbonhidrattır. Şimdi aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bu soruda. En fazla monomer çeşidi diyor Z molekülünde görülür. Şimdi Z molekülünün monomerlerine baktığımız zaman nedir? Glikoz vardır, fruktoz vardır, sonra ne vardır? Galaktoz vardır. Daha da zorluyorum. Riboz vardır, deoksiriboz vardır.
Sonra bunlar 6 karbonlu monomerleri. Zaten bunları kullanıyoruz da. Bunlar 5 karbonlular. Bir de sadece üçüdür aslında ya. Glikoz, fruktoz, galaktoz, riboz ve deoksiriboz vardı. Bir de 3 karbonlu piruvat veya gliserik asit dediğimiz piruvat ve gliserik asit gibi vardı. Ama şimdi enerji ihtiyacı olarak kullanılıyorsa zaten şu 3 tanesi kullanılıyor enerji ihtiyacında. Ama gelelim proteinlerde 20 çeşit ne vardı arkadaşlar? Amino asit vardı. O zaman bir kere Z'de değil, gelelim karbonatları, yağlara. Yağlarda 3 tane yağ asidi vardı. 3 tane yağ asiti. 3 tane varsa üçü de farklı. X, ne diyelim? A diyelim, B diyelim, C yağ asitleri olsun. Bir tane de gliserol vardı. O zaman buradaki monomer miktarı 4. Buradaki monomer miktarı 20. Buradaki monomer miktarı hadi en zorlasak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama bunlara girmeyeceğim. Sadece 3 tane var dedik. O zaman zaten her halükarda en fazla olan Z değil de Y'de. O zaman 1 numaralı maddem gidiyor. 1 numaralı olan şıkları eliyorum. İki şıkkım kaldı arkadaşlar. Bursa ve Denizli. Z hücresel solunumda ilk sırada kullanılır diyor şimdi. Z neydi arkadaşlar? Karbonatlar. Evet, karbonatlar hücresel solunumda ilk sırada kullanılır. X ve Y'nin fazlası Z'ye dönüştürülerek depo edilir diyor. X ve Y'nin fazlası Z'ye dönüştürülür diyor. Hayır. Biz şöyle diyelim. Z ve Y'nin fazlası, şuraya Z diyeceğiz. Z ve Y'nin fazlası kime dönüştürülüyordu arkadaşlar? X'e dönüştürülüyordu. O zaman bu maddemiz de yanlış. Bizim cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sınavınızda başarılar dilerim.